Burada serbest her şey. Tırmanış biraz dik ama çalı yok.
Rahmetin duamda etsin tecelli. Mehmet'i dağlarda kırdırma ya Rab.
Kamp alanımız bayağı geride kaldı şurada.
Gazabın terörü yutsun temelli. Yurduma kumpaslar kurdurma ya Rab.
Şöyle yukarıya doğru çıkalım.
Asılsız öç alan itin Gün yüzü görmesin eşi ve dostu.
Şurası şöyle çıkılabilecek durumda ama.
Olmasın kimsenin ülkeme kastı. Kalleşlere sefa sürdürme ya Rab.
Hainlerin bir bir ocağı sönsün. Hepsinin yuvası mezara dönsün. Vatansızlar sürüm sürüm sürünsün. Felç olup kalsınlar, öldürme ya Rab.
Ne mutlu yürekten Türk'üm diyene. Sevdamız vatandır aşkı bilene. Kahrını yoldaş et yoldan dönene. Ömründe bir kere güldürme ya Rab.
Nasıl Berat manzara?
Fitneye fesata uğratma bizi. İçte dışta yücelt dirliğimizi. Bozdurma haine birliğimizi. Bu cennet vatanı böldürme ya Rab.
Ak iken yüzümüz kara düşürme. Askerimi koru, zora düşürme. Ana yüreğini kora düşürme. Gülleri dağında soldurma ya Rab.
Öndersiz bırakma Türk davasını. Derdimizin gönder her devasını.
Nerede abi?
Bize düşman kimse ver belasını.
Var orada bayi var herhalde.
Tövbesiz tek soluk öldürme ya Rab.
Bayi var bu tarafta da onda.
Şehitlik şereftir, gazilik yüce.
Yukarıda bir mağara var.
Türkiye'm güneştir, gösteren gece.
Mağaraya bakmaya diye çıktık ama.
Türk'ün göğsündeki imanlı güce, kahpe hançerleri çaldırma ya Rab.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu, ne mutlu olan Türk'üm diyene.
Bekleyelim şu adamları. Ama manzara harika. Değdi yani. Çıkışı biraz zorladı da.
İniş daha çok zorlayacak ya.
Şu dikenler mahvetti.
Vallahi beterim acıdı.
Hadi hadi, sabahtan beri askerlikten bahsediyoruz. Bugün eğitim zamanı abi. Acem Birliği eğitim yapıyoruz.
Biz hiç eğitim yapmadık. Biz sadece bölümün içinde dolaşıyoruz. Anasını. Gecenin kitabında.
Ne abi o bitki? Ne geçseydim kamerayla ya?
Geç abi. Ver kamerayı bana.
Dur.
Baksana pislikçiler nereye araba koymuş.
O serin ama. İçerisi bayağı serin. Geçiyor bunun devamı var ha. Burada var ya.
Yaban hayvan yok dışı.
Yaban hayvanı bilmiyorum da burası çökebilir. Tepemiz çok tehlikeli.
Yok ya.
Aman abi.
Çökebilir inne abi.
Bizim de mağara şeyleri var. Adamlar mağaraya giriyor.
İçeriden tepeye bakarsan anlaşılır berbat.
Çıkalım mı üstüne?
Evet, geri geçmemiz lazım.
Evet.
Berat çökebilir abi, içeri fazla girme. Tam giriş tehlikeli.
Ben bak.
Sonrasında sıkıntı yok da yukarıya bak. Tependeki taşlara bak, anlarsın.
İnce bir giriş var zaten, sığmayız da.
Var, devamı geliyor bence oranın. Esiyor yalnız. İçeride bir hava sirkülasyonu var yani.
Kayalar çökmüş abi zaten orada ya. Abi şuranın güzelliğine bir bak ya.
Mağaranın eğer başka bir çıkışı varsa orayı bulmak için tırmanıyorum. Mağaranın üst bölgesindeyim şu anda. Muhtemelen buralarda bir çıkış daha var. İçeride bir hava sirkülasyonu var çünkü. Ama görünmüyor. Şuradan manzara güzel diye tahmin ediyorum. Evet. Vadinin diğer yanı.
Su sesi var muhtemelen. Su akıyor aşağıdan ama göremedim. Şöyle 5 dakika oturalım da. Yüksek bir kayalığın üzerindeyim. Aşağısı bayağı derin. Oo, ta yukarılara bağ yapmışlar. Tepede kameraya yansımıyordur muhtemelen. Zirvede o uzun kavak ağaçlar gözüküyor. Onların sol tarafında 3-4 tane bağ evi var arkadaşlar. Karşıda da böyle küçük ufak tefek mağaralar var ama muhtemelen hayvanların sığındığı küçük yerler burası gibi. Yalnız manzara mükemmel. Manzara harika yalnız Berat. Yoruldun mu abi? Arkadaşlar şöyle tırmanıyoruz yukarıya doğru. Tekrar kayıt açtım fakat telefonla çekim yapıyorum, elde tutmak zor. Muhtemelen fazla durdurmam. Tırmandıktan sonra yukarıda açarım kaydı. Şöyle yukarıya göstereyim. Tırmanacağımız yer kayalık. Evet, buralarda kapatmam icap ediyor çünkü çıkamam. Tekerle zor. Arkadaşlar, diğer arkadaşlar aşağıda kaldı. Geliyorlar yavaş yavaş. Ben önden çıktım, şöyle zirvedeyiz diyebilirim. Hatta arkayı da göstereyim. Şöyle bir yükselti daha var. Ondan sonra ağaçlar başlıyor. Aslında yukarıya çıkmak lazım da. Of, yoruldum. Baya dik kayalar var. Çıkması sorunlu. Arkadaşlar gelemediler ama muhtemelen yan yoldan çıkıyorlar. Seslerini de duymuyorum. Evet, gelmeye başladılar. Manzara çok güzel. Evet, seslerini duyuyorum, geliyor arkadaşlar. Herhalde şu ağaçlıklara çıkarız. Oradan bir daha kayıt açarım. Arkadaşlar biz tırmanmaya devam ediyoruz. Bir önceki durduğumuz tepe şu aşağısı kayalık. Buradan yukarısı o ağaçların olduğu bölge. Manzara çok güzel duruyor buradan. Bir bakalım oraya da. Yani kaç metre tırmandık bilmiyorum ama var mı bir 200, 300, 350 metre oldu ya. Evet. <laughs> Şu kayalıkların olduğu yer.
Demek ki neymiş şey Berat? Sadece bisiklet sürmek değilmiş.
Allah abi.
Bisikletin yanına kamp, kampın yanına tırmanış, tırmanışın yanına keşif, hepsini ekleyebiliyorsun.
Aynen.
Böylesi daha güzel.
Allah abi.
Şu anda hepsini bir arada yaptık. Hem öyle piknikçilerden de değiliz yani. Hakiki kamp yapıyoruz.
Abi buranın üstü de var.
Oo. Daha bu zirve bitmez. Biz de doyamayız. Şu ağaçların oraya kadar çıkalım. Sonrası zaten bu taraf şey. Diğer yamaç.
Aynen.
<laughs> Biz gene zirveye ulaşmış oluyoruz ya.
Oy. Şuradan çıkalım. Abi sen oradan da.
Fark etmez ya. Burası düzlük. Tırmanırken telefonu tutmak biraz zor oluyor ama.
Allah'ım cebe koydum abi. <laughs> Şurada duruyor bir şey.
Ya çekim yapıyorum. Az kaldı Berat, az.
Kekik kokuyor ya. Toprak yumuşak burada ha. Kayalar çıkıyor.
Burası son abi. Şu ağaca niyet almıştım.
Gölgeden oturun.
Onun gölgesinde oturacağım. Evet.
Buraya sanki daha önce hayvan yapmış.
Nasıl?
Biz buraya hayvan yapmış gibisin.
Ha. Gölge. Arkadaş sondayız. Zirvenin sonu burası diyebilirim. Şurada yamacın diğer yanında kayalık bölge daha var orası. Diğer dağın zirvesi herhalde. Yani bu tepe diyeyim, bu dağın zirvesi burası. Ne durumdasın Berat?
Yoruldum abi ya.
Değdi mi manzaraya?
Değil ya. Ha baksana abi.
Vallahi ben tırmanmayı çok seviyorum, o yüzden manzaraya değdi. Tırmandığıma da değdi.
Abi bak ben seni izliyorum filan.
Tabii yukarıdan inişimizi çekemedik ama yarı yolda aklıma geldi çekim yapmak. Şöyle çekime başladım.
Elemanlarla bir
İndiğimiz yerler biraz sıkıntılı da.
vardım yanına selam verdim.
Yine de çekebildiğim kadar çekeyim.
Ben dedim buradan çok izliyorum vallahi dedim.
Hoppa. Aman Berat yavaş.
Yavaş.
<laughs> Berat hızlanma.
Filan dedim. İzliyorum abi.
Bir yerden sonra hızını kesemezsin.
Severek geldim abi dedim. Binebiliyor muyuz dedim.
Ama şivesi çok güzel biliyor musun? Tam böyle oranın şivesiyle konuşuyor. Tabii tabii kardeşim gel dedi hemen. Ayarladı kendi atını. Fiyat da bana ayarlattı. Fiyat miyat hiç sormadı.
Yukarıdaki iniş biraz daha az riskliydi. Bir yerden sonra artık iyice kayalıklar başladı ama gene de öyle aman aman zor bir iniş yok. Bazı yerler sıkıntılı tabii ki.
Arkadaşım
İşte taş kayalar yuvarlanıyor. Yerde taşlar kayıyor. Öyle yerlerde mümkün mertebe Berat'la yan yana indik.
orada gibi.
Ki birbirimizin de taş yuvarlanmasın diye buraya kadar geldik. Buradan sonrası zaten Allah'ın izniyle bir şey kalmadı.
Yok para mara istemem. Niye abi?
Şöyle.
Ben dedi o kadar insan geldi şimdi dedi.
Hoppa.
Bir kere dedi seni ben dedim. Abi seni gördüm de. Gördüm gibi. Ha gelen oluyor ama dedi. Gelen oluyor ama dedi. Bunu söyleyerek daha bana kimse gelmedi.
Geç Berat'cığım geç.
Adım attığım yer vallahi güzel olsun inşallah.
Ayakkabı kaymazsa sıkıntı yok.
Benim ayakkabı iyi ya. Babandan aldığım ayakkabı gayet stabil yani. Daha da hoşuma gitti benim bu.
Abi o direkt dağcılar için veriyorduk her zaman. <laughs>
Yo çok iyi. Yani bisiklette de rahat oldum ben. Pedala tam oturuyor bu ayakkabı. Taban şey olunca, geniş olunca kalın dişli. Dağda da gayet güzel yani. Az kayıyor. Gerçi dağda kaymayacak ayakkabı yoktur da. Dağda her zaman temkinli hareket edeceksin. Burada yan inmek lazım. Tabi dediğim gibi tam da olarak yan değil. Tam yan inerseniz ayak kıvrılır, çıkabilir, kırılabilir.
Abi yavaş inin orada.
Mümkün olduğu kadar zikzak çizerek inin. Böyle profesyonel bir tırmanıcı, dağcı değilim ama çocukluğumdan beri tırmanırım. Ya çok küçük yaşlardan beri keyif aldığım için de tırmanmayı biliyorum veya tırmanmayı çok sevdiğim için güzel tırmanabiliyorum.
Abi biz şuradan geldik abi.
Yok başka bir şeye bakacağım. Şurada bir yol daha gördüm.
Şuradan gel.
Ama o taraftan mı inelim biz gene?
Abi ekstirin de.
Orası sıkıntı abi.
Burası patika yol aslında. Burası hayvan yolu.
Orası taş ya.
Hayvan yolu da neyse oradan gidelim. Orada yol vardır ama normal yol vardır. Hayvanın indiği yol güvenlidir yani, ondan emin ol.
Bak şu yaptığımız iş bana kayaktan daha güvenli geliyor. Abi kendi ayaklarımın üzerindeyim. Düşersem kendi sanatımı.
Arkadaşlar ben çekime biraz ara vereyim. Biraz daha sıkıntılı bölgelere geldik. Arkadaşlar biraz önce tırmandığımız dağın zirvesi. Bizim kamp alanından yukarıyı göremiyoruz tabi de. Sadece şu mağaranın olduğu yere kadar. Buradan zirveyi görebiliyoruz. Zirvesi şu şekilde bayağı da yüksek bir yer. Yani ben gözle bayağı net seçiyorum ama tabi kamerada ne kadar yansıyor bilmiyorum. Ciddi yüksek bir yermiş yani, iyi tırmanmışız. Bir de çok kayalık var. Artı aşırı sık çalılık var. Dikenler çok fazla batıyor, rahatsız edici. Güzel bir gezi oldu ya. Neyse şöyle çeşmeye kadar yürümüştüm. Şurada bir çeşmemiz var. İşte burada bir deri yatağı. Tam gelmişken etrafı da tanıtayım.
Allah izin verirse bir dahaki sefere de bir başka dağa tırmanırız inşallah. Neyse, görüşmek üzere.